Nasıl, mutlu musunuz, mutsuz mu?
Ha, bu video muydu?
Mutlu musun?
Mutsuz.
<laughs>
Mutsuz.
Ben kahvemi içiyorum.
Şu anda da video çekiyorum da onun için. Kıs, kısa da olsa bir video alayım değil mi?
Mutsuz. Tabii ki.
Bugün günlerden e, yirmi yedi Ocak iki bin yirmi Egehan'la Çiğdem'in ikinci ikinci günü mü?
İzledikten sonra elli kere izleyecek. Yaşayacak çünkü.
Birinci,
İkinci gün.
Bugün bizim, bugün bizim tanışma yıl dönümümüz.
ikinci günü. Tanışma yıl dönümünüz.
Aa!
Evet.
Öyle mi?
<laughs> yirmi yedi Ocak'ta tanıştık.
İyi, çok güzel. yirmi beş Ocak'ta hem düğününüz oldu hem de Egehan'ın doğum günü oldu.
Öyle mi bugün? Ay, bir dakika, çok nasıl olmuş ya?
Evet. Evet.
Na- Nasıl
Nasıl yani?
Çok hızlı.
zaman geçmiş?
E dün, dün tanıştılar işte zaten. Dün tanıştılar, bugün evlendiler gibi.
İşte yani.
Aa,
Ayfer Hanım sen de geç. Sizi de alacağım fotoğraf şeyini.
Buyurun. Ay.
Hayır, be-, beş kişi çekeceğim
Otur.
O zaman dur.
önce. Hiç bozmayın pozu.
Otur, otur,
Nasıl yapalım?
Hadi baba.
otur.
Dur bir dakika, fotoğraf çekeceğim. Videodan çıkıyorum.
Selfie yap.